Şimdi en önemli özelliklerden bir tanesi paralel kenarın alanı olacaktır. Paralel kenarın alanı nasıl bulunuyor? Paralel kenar dediğimiz nesne aslında dikkat edin, bir tane köşegeni çizdiğiniz zaman iki tane üçgen görüyorsunuz. İki tane üçgenin alanları toplamından oluşan bir şekil aslında değil mi arkadaşım? Normalde o başka bir şey değil. Peki dikkat eder misiniz? Dikkat eder misiniz? Bak bakalım buraya. Elimde bir tane ABCD paralel kenarı var. Ben şimdi bak şuradan bir tane köşegenimi çizeyim. ABD üçgeni ile BCD üçgeninin alanlarını toplarsam ben paralel kenarın alanını bulmuş olur muyum? Olurum. Bu iki üçgen arkadaşlar bakın şuradaki DB kenarı boyunca katlandığında birbirinin üstüne gelmektedir. Hocam nereden anladın onu? Efendim karşılıklı açılar birbirine eş değil miydi burada? Karşılıklı açılar birbirine eş olduğunda tamam mı? Bu mümkün olabilir. Çünkü açıkta herhangi bir şey kalmıyor. Katlamalarda, kırpmalarda, açmalarda hep bu durum söz konusuydu. Efendim bu iki açı böyleyse burası simetri eksen olacaktır. Katlandığında direkt üstüne gelecektir. Bunun anlamı şu. ABD üçgeninin alanı ne ise, alan ABD üçgeni ne ise alan DBC üçgenini aynıdır. DBC üçgeninin alanı aynıdır, eşittir diyeceksin. Peki hocam. Ben aslında bu alanı bulsam 2 ile çarpsam ben tüm alanı buluyor muyum? Buluyorum. Bak bakalım buraya. Şimdi H1 çarpı A bölü 2 bu üçgenin alanı. Bu üçgenin alanı H2 çarpı B bölü 2 olacaktır. Ben bunları topluyorum. Topluyorum. H1 bölü 2 parantezini alırsam A artı B olacaktır. Öyle değil mi? Tamam efendim. Direkt olarak bak 2 ile çarptığında, bunu 2 ile çarptığında senin aslında alanın ortaya çıkmış oluyor. Bir üçgenin alanını ben bu şekilde bulabilir miyim? Bulabilirim. Bunu unutma. Tamam mı? Benim senden istediğim bir tanesini bul 2 ile çarp. Bir tanesini bul 2 ile çarp. Bir iki tane yükseklik indirebiliyorum. Buradaki şekilden anladığım ne? İki yükseklik indirebiliyorum. Ya buradaki kenara indirebilirim ya da buradaki kenara indirebilirim. Bu yükseklikle çarpıp alanı bulabilirim. Direkt olarak bu üçgeni bulurum. 2 ile çarparım, alanı elde ederim. A çarpı H1, B çarpı H2 eşittir. Üçgenlerin eşitliğinden dolayı alan ABC böyle. Bunu unutma. Sinüslü alan formülünü vermiştim size. Sinüslü alan formülünü çok fazla kullanmaya gerek yok. Çok fazla kullanmaya gerek yok. Bu alan kısmını anlamadık mı? Neresini anlamadım? Karışık kısmı gelen neresi oldu? Bak şu üçgenimin alanını buluyorum. 2 ile çarpıyorum. Paralel kenarımın alanı ortaya çıkıyor. H1 çarpı A bölü 2'yi 2 ile çarparsam H1 çarpı A benim paralel kenarımın alanı oluyor. Aynı şekilde H2 çarpı B bölü 2'yi 2 ile çarparsam paralel kenarımın alanı ortaya çıkıyor. H2B aslında paralel kenarın alanı oluyor. Tamam mı? Başka bir şey değil bu. Peki efendim. Peki. Çok fazla sinüs alfaya takılmanızı istemiyorum. En önemli özelliğimiz şu olacak yine burada da.
K eleman AD. Bu ne demekti? Bunun okunuşu nasıldı? K eleman AD deyince ben ne anlamanızı istiyordum sizden? K eleman AD. Bunun bir anlamı var. Geometrik olarak bir anlamı var bunun. Ne bu? Anlam olarak ne bu? K AD doğrusu üzerinde bir nokta, hareketli bir nokta. Doğrudur efendim. Çok güzel, harikasınız. Hareketli bir nokta. K isterse A'ya doğru gelir, isterse D'ye doğru gelir. Buna hakkım var. Evet efendim. Şimdi dostlar bakın. Bu paralel kenarda bakın, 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 bakın. Ben bir tane yükseklik çizebilir miyim? Evet efendim. Bakın istersek şu K noktasından tabana bir yükseklik çizeriz şöyle. Bu yüksekliğe H diyelim. İstersek buradan çizelim, öyle değil mi? Efendim bu ikisini çizmek arasında bir farklılık var mı? Hayır. Buradaki H neyse buradaki H o. Çünkü bunlar karşılıklı olarak birbirine paralel. Arkadaşlar ben BC'yi yani tabanı değiştirmediğim sürece buraya mesela A dersem alan KBC üçgenini bana söyler misiniz? A çarpı H bölü 2 değil midir? Alan KBC üçgeni. Alan KBC üçgeni A çarpı H bölü 2 olacaktır. Sevgili arkadaşlar buradaki kuralımız şu. Bu üçgenin iki katı kadarı benim paralel kenarımın alanı olacaktır. Tamam mı? Neden efendim iki katı kadarı olacak o? Çünkü bakın şu noktayı alacağım. Size ne yapıyorum? Geçen sefer hareketli noktaların kaydırımıyla alakalı üçgende alanda soru çözmüştük değil mi? K noktasını D'ye getirdiğim zaman kocaman bir üçgen oluştu değil mi? O da A çarpı H bölü 2 değil mi? Evet efendim. Burada BD bir köşegen oldu. Bunun iki katı kadarı paralel kenarın alanı olmuş olacaktır. Yani ben buraya A, B dersem alan ABC'de 2A artı B olacaktır. A'ya B olarak dağılacaktır. Peki efendim A'ya B oranları dağılırken şuradaki şeylere göre mi dağılır? Kenarlara göre mi dağılır? Evet efendim buradaki kenarlara göre dağılacaktır. Çünkü buradaki yükseklik hem ABK üçgeni ile hem de KDC üçgeninin yükseklikleri aynı. Alanları muhakkak buradaki tabanlara göre orantılı biçimde dağılacaktır. Sizin bilmenizi istediğim şey şu. Bir paralel kenar gördün. Paralel kenarın üstünde böyle bir nokta aldıysan, bir üçgen oluşturduysan bu üçgenin alanının iki katı paralel kenar. Paralel kenarın alanının yarısı bu üçgenin alanını verecektir. Muhakkak bunu bilmen. Tamam mı dostum? Hani onunla alakalı küçük bir şekilde şuradan çizeyim. Şöyle bir paralel kenarım var. Şöyle bir alanım var. Şu alanımı da şöyle sarıya boyayayım. Hocam ben buraya S dersem alan ABCD, alan ABCD 2S olacaktır. Bu kuralın bana söylemiş olduğu şey bu. Peki.